D B Priest. Okçu da mazlum kardeşim benim. Hiç fark etmedin değil mi? Hiç fark etmedin değil mi? Şimdi. Ah be, kaç kişi daldı adama ne bileyim. İki kişilerde en son. Dur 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 dur. Orada bir kapışma var. Bilmiyorum bilmiyorum. Orada ırk var ya. Sol taraf humanlar bir bastırsa ben de Berserk'le gireceğim. Bir restorat kira. Şimdi yürü. Denciris öldün sen. Kankam yakala tut kankam tut. Kankam tut kankam yakala yakala kankam. Bilerek önden gitmiyorum. Berserk basılı ya, defansım üç yüz elli sekiz. Kıyıdan kıyıdan böyle. Bunlar benim korumalarım, tamam mı beyler? Onlar benim korumalarım. Geri dönüyor musunuz? Korumalarım. Dönüyorsanız ben de döneceğim. Girin, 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 girin. Şuna bir tane uzak zehir vurayım. Afallasın. Raptor'la vurdum bilerek ki afallasın. Şu öldü. Kurset öldü. Hadi vurun bak, atak kırmalı keseceğim adamı. Neyse beyler. Ben uzaktan zehir çalışmaya en iyisi arkama bakarak. Mis gibi ya. Mis abi. Etliye, sütlüye, pütlüye, müstlüye karışmıyorsun. Bir tane atak. Biri rivalini aldı o adamı keserek de olsun. Bir şey diyeyim mi size? Şöyle gidelim biz. Hem atak kırmamız var. Oraya pek bir şey yapamayız. Zehirlen anca adam kesmeye çalışırız da. Sahur şeriflerin hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Dur o adamı takip edeceğim. Arkadaş arkadan da Priest geliyor. Şimdi Malis atıp tohumlar başlıyor. Malis at, tohum at. Şuna da üç tane. bir, iki, üç, dört. Şu Priest. Priest al kürünü al. Tamam. Kankam. Yakala kankam. Bakalım bir Priest'in health'ine. Al. Tamam güzel. Böyle sistemin dolduralım diyecektim. Ton attı. Asas var şu an. Şu an burada asas var. Hatta kaçıyormuş izlenimi verelim. Şu an burada asas var. Gitti. Asas gitti. Yüksek ihtimal şuradan gitti. Dur bir buradan gidelim mi asasın peşinde? Priest ha bak bak bak. Priest'e bak. E kankam. Yani ben bir affederim, iki affederim. E, bunu da yakalarım. Şimdi Kaç tane on kan var senin ya? Kaç tane on kan var senin? Bu sefer on kan yok herhalde. Şimdi yukarıda lider psiko diye bir warrior koşuyordu. Hadi kaç saniye? on altı saniye. Ee, rush var, kırma yok. Rush'lar tutmazsa yanına giderim anca. Tutma tutmadı ama yanına gittik, güzel. Tam buradan sonra da ton atamaz. Kır, hızlıca işini bitir Kira. Sol tarafta birim vardı. K S'ye geliyormuş. Volkan bir dur geçelim ya demiş. Kür aldıktan sonra kırdım mı? Ne oldu orada? Ney? Nick'in ney? S Kuanvideri. Nick'ini söyle bırakayım. Şimdi bilmiyorum hangi nick'te olduğunu. Kankam bir gelebilir misin? Bir şey konuşacağım. Bir gel. Yok, gelmiyormuş. Algoritma yok, şakasına dedim. Ha, tamam tamam geç geç vurmayacağım. Aha bak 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 dokuz mitrilli adam, dokuz mitrilli adam. Yok mu bir V S'miz beyler? Şöyle bir restore atalım, hazırlıksız yakalanmayalım. Akın aleykümselam, hoş geldin. Şerafettin diye biri geliyor. E gel. dokuz çitinli adam gel. E gel. Kankam tut kankam tut kankam. Kankam yapma. <laughs> Okçular vurmadı ha. Vuramadı herhalde, görmedi. Adam simsiyah ya çarı. Yerle bütünleştiği. Hı hı. Arde Mar diye biri. Arde Mar. Dön. Dön, hayatının sürprizini yaşatacağım ona. Senin de lupun da yok değil mi? Sen bir de hassas mısın? Vallahi hassassın ya. N P. Not important. Adama R ile R ile kaç vurdum biliyor musun? altı yüz doksan beş yemiş R ile. Sonra kırk iki vurmuşum. Sekmeseymiş adamın zaten direkt master'ı yanacaktı. Asas var burada. Dur bir bakayım, orada kapışma var. Kimi keselim, kimi keselim. Senin bir görünmezliğini bozalım. Kankam. Ah be, ulan bu canla nasıl ton? <laughs> Kankam toğuna mı düştünüz acaba? Toğuna mı düştünüz acaba?
Amin toz koparan. Amin, nasip kısmet meselesi hepsi. Bunun yanında biri vardı. Şunu bir uzak zehir vurayım, ton atsın. Bak şimdi bir. Daha koşmayacağım. Bir. Evet bir. <laughs> Birini bekliyor herhalde ya. Bilmiyorum. H P bastır bastı. Bu da iki. Şirketten döndüğüne göre kankam diyor bunu da salla bana diyor. Bunun yanında biri gelecek. Bunu birini bekliyor. Sol tarafta mesela bak. Lan yılanladılar bana. Lan. <laughs> Adamlar yılanladı bana. Gerçi S C'm de bitmiş ama. üç dört kişiler. bir, iki, üç, dört tane asas. Bak sol taraf var. Sağ taraf var. Buradan var. Bak sol tarafta yılanlıyor. Lan bir tek siz oyunu biliyorsunuz ya. Bir tek siz biliyorsunuz. Gel buraya gel. Aynen aynen. Gel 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 gel. Şuna bir uzak zehir raptorlu. Gel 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 gel. Normal küral. Evet evet normal küral. Aynen. Bak. Aynen teksin ya, otur kalk yap bana, tamam mı? Bak. Bak sağ taraf var, görüyor musun? Lan bir akıllı sizsiniz ya. Bir akıllı sizsiniz. Kaç tane adamlar bak. Kaç tane adamlar. Dalın okçular dalın. Otur kalk yapıyor bu arkadaş. Dal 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 dal. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun gel. Daha seninle işimiz var gel. <laughs> Bak bak sol taraftaki de öldü. <laughs> Manyak çocuklar. <laughs> Sazen aleykümselam, hoş geldin. Kurt geliyor, kurt geliyor. Sonra diyorlar ki kurt geliyor. Kankam kıpırdama. Sabıka kaydım var. Bakayım bir. Oy bir tane görünmezlik bastım. Lan donat kira. Sağ ol, var ol. Süper yedik, sağ ol. Kurtulamıyorduk yoksa. Thanks, thanks. Bir şey diyeyim mi? O as okçu bir daha beni gördün mü önüne bakmaz. Şöyle baksana, adam tek yedi, tek. Tek yedi ya. Biz de alırız mis gibi. E bu adam, ben şimdi dejavu oldum.
Şu şu adam zehir küre alıyor ya. Dur belki bende kalabilir beyler. Belki o da. Belki. <laughs> Ya arkadaş bu adam nereden K S verdik şu adama ya? Hadi bu da bende kalır mı lan? Bir tane vurabildim. Vallahi <laughs> o da bende kaldı. Güzel, güzel. E bunun da N P'sini ben aldım. Ne bombası? Aleykümselam, hoş geldin. Beyler, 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 beyler. Şimdi bir güzel yerde lüp atıyorsun. Kankam bir şey diyeyim mi? Tut kankam, tut, tut, tut. Tut, tut. Ben sana tut diyorsam tut kankam. Sana da bir tane smash vuralım. Kaç kişi oldunuz? Yok mu arttıran? Yok mu arttıran? Al kankam. Mamiz gel buraya bakayım. O öldü. Şu asas da öldü. Mamiz kankam gel buraya kankam. Oo bu da incir bastı. Gel gel. Sen de tut bakayım. Kankam sen de tutar mısın? Mamiz gel buraya Mamiz. Gel gel kaçma Mamiz. <laughs> Kankam bir şey söyleyeyim mi sana? Kim akıl verdiyse sana rica ediyorum. Harcanıyorsun. Bir Devil T S'e basalım. Şu Mage'yi keselim bir. Hızlı ol Kira. bir iki üç. üç tane zehir yedi. Ölebilme ihtimali yüzde seksen. O kadar. yüzde seksen. üç tane vurabildim çünkü Mage'ye. Aha aha aha. Neymiş? Şuna bir tane uzak zehir. bir iki üç dört. Kalabalıklar. Hmm, bunlar Kira'yı keselim derler. Sol taraf yılanlasınız abi. Adamlar bir parti beni kovalıyor. Bak. Harbiden milletin amacı ben oldum biliyor musunuz beyler? Bak. Harbiden amaçları ben oldum çoğu insanın. Yani şuna üç tane uzak zehir vuralım bir. bir iki gel buraya gel. Çek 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 çek. Ton attı adam. Çekti ton attı. Kankam o nasıl yetmiş beş ya? Ya bu kadar player olmayın ya. <laughs> Eee, ton at kira. S C'ler de bitti. Güzeldi güzel. Güzeldi. Oradan bir kılçık gibi ayıkladık adamı. Kankam sen sen bana ha, sen bana kür atarsın ya. Sen ha, bir tane kür geldi bana. Kim attıysa iyi, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Akustik attı. Kesin akustik attı.